Gökyüzüm gridir ciğerlerim doldukça. İçine doğdum bu kapkara düzenin, İçime doğdu yalanların güzelim. Kadehi doldur bu gece keyfim varken, dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda, buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm, doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşatırım seni dün gibi.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydim. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
İnsan alışır diyorlar ama alışmaz.
Ya dayı double door gelmiş.
Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz.
Yakında atarsın kendini
Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim.
Nice.
Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum. Hata bendeydi yine, herkesi kendim gibi sandım. Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister.
İbo mu? Bakışları.
Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler.
Osuruk.
Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum.
Helal oğlum.
Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum.
Yani ya helal oğlum.
Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum.
Öldü.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydim. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.